Kurt bir binanın penceresindeki kiri temizledi ve içerisinin şişman, sulu koyunlarla dolu olduğunu keşfetti. Aklına anında kötü bir fikir geldi. Kendini dost canlısı bir köpek kılığına soktu ve koyun şirketine sahte bir özgeçmiş sundu. Onu bir köpek olarak gören patron tereddüt etmeden onu işe aldı. İlk gün birçok koyun onu görür görmez korkudan titredi. Ancak kurt sakindi ve pozisyonuna yerleşti. Gizli araçlarını bir çekmeceye sakladı. Bir koyun ona incelemesi için evraklar uzattı ama o belgenin üzerine koyun avlama planını yazmaya başladı. Öğle yemeği vakti geldi ve dost canlısı bir koyun onu yemeğe davet etti. Kurt planını bir kenara bıraktı ve yemek odasına gitti. Bir koyun ona köpek maması servis etti. Kurt midesi bulansa da denedi ve şaşırtıcı bir şekilde tadını çok sevdi. Kısa süre sonra koca tabakları silip süpürüyordu. Planı değişti. Artık koyunları yemek değil, kalmak istiyordu. Bilgisayarını kullanmayı, tavsiye istemeyi öğrendi ve herkesle yakınlaştı. Yaşlı koyunlar bile onu kabullenmeye başladı. Sonunda kadrolu bir çalışan oldu. Onlara teşekkür etmek için o gün onlara albay ziyafeti verdi. Aç bir şekilde sabahtan akşama kadar çalıştı. Çekmecesini açtı. Hiç yiyecek kalmamıştı. Yemek odasına koştu. Dolaplar boştu. Bir koyun yemek dergisine göz gezdiriyordu ve havayı kızarmış kuzu kokusu doldurmuştu. Küçük bir kuzu radyatörün yanında kendini yakmıştı. Açlığından korkan kurt tam bir koyunun daha fazla konserveyle geldiği sırada kaçtı. Onları korumak için yiyecek almaya aşağı indi. Ancak asansör kapandığında içerisi küçük kuzularla doluydu. Asansör açıldığında ise tam bir felaketti. İşini, kılığını kaybetti ve yine eski haline döndü. Ve yan katın penceresini temizlediğinde arzuyla dolu bir ofis gördü ve aklına başka bir uğursuz fikir geldi.